Altın Tanrıçadan mutlu akşamlar arkadaşlar. Bir su falıyla beraber karşınızdayız. Siz sevdiniz, çek dediniz, ben de çekiyorum sizler için. İzleyen genel enerjinin adına kadın, erkek, cinsiyet fark etmeden arkadaşlar. Beni izleyen tüm canlı varlıkların niyeti adına su falına bakmak istiyorum bugün. Niyetlerinizi edin, dualarınızı dileyin arkadaşlar. Hazır olduğumuzda su falına başlayacağız. Evet, hazırsanız, niyetlerinizi tuttuysanız arkadaşlar, geçmiş sezgisi ve gelecek sezgisiyle beraber bakalım neler aktaracak bize. Neler göreceğiz Duru Görü'de bakalım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Evet, siz hazırsanız ben de hazırım arkadaşlar. Bu güçlü tılsımı yakarak su falına giriş yapacağım ve hazır olduğumu hissettiğimde bunu yakacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Geçmişin ve geleceğin şifası bu kağıtla beraber yanıyor şu anda. Ve bütün bilgiler Duru Görü yöntemiyle bizlere aktarılacak. Evet. Sizlerin adına niyet ediyorum. Su falı için. Sizin dilekleriniz gerçekleşecek olandır. Sizin amelleriniz size yardım edecek olanlar arkadaşlar.
Gönülden yana o kadar şanssız hissediyor ki bazılarınız aşktan yana, mutsuzluktan yana. Yani niye ben mutlu olamıyorum? Niye ben hep böyle gidiyor? Hep bir şeyler ters gidiyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Bir gün gülüyorum, ertesi gün ağlamak zorunda mıyım? Ertesi gün her şey kötü olmak zorunda mı diye bazılarınız böyle kendini yemiş arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Bunlar neden benim başıma geliyor? Hayat neden beni seçiyor her seferinde de bunlar oluyor? Hiç mi tam anlamıyla gülemeyeceğim? Hiç mi tam anlamıyla mutluluğu bulamayacağım? Kimse mi beni sevmeyecek? Bakın düşüncelere bakın. Ne kadar olumsuz düşünceler var aklınızda. Hiçbir işinizin bazılarınız diyor ki hiçbir işim rast gitmiyor. Hiçbir işim rast gitmiyor. Elimi neye atsam sanki kuruyor. İnsanlar benden uzaklaşıyor diyor bazılarınız. Gönül kapılarını kapatmış olanlar var aramızda. Sanki bir dört duvarın içerisindeyim, elim kolum bağlanmış, hiçbir yere kıpırdayamıyorum diyenler var aramızda arkadaşlar. Birbirine sırtını dönmüş insanlar var aramızda. Bakın, bir ayrılık yaşamış bazılarınız bir zaman önce ve o insanın yolunu gözlüyorsunuz hala. Bazılarınız arkadaşlar özellikle beni izleyenlerden boşanmış olanlar var. Yani tam anlamıyla resmi olarak boşanma olmasa da bazılarınızda bu. Yani karşıdaki insan sanki yani yükünü almış gitmiş gibi görünüyor. Bazılarınızın gönül ilişkilerindeki tıkanmalar, özellikle fal bana diyor ki arkadaşlar 2 yıl veriyor, 2 sene, 2 sene, 2 sene, 2 sene dolmadan arkadaşlar, 2 sene dolmadan gönül ilişkilerinizin yoluna gireceğini söylüyor bana. Evet, güzel bir kapının açılacağını söylüyor. 2 sene dolmadan önce arkadaşlar. 2 sene içerisinde gönül ilişkileriniz yoluna girecek. Aşkı kaybettim dediğiniz noktada o aşkı tekrar bulabilir, onunla tekrar karşılaşabilirsiniz. Bu konuya dikkat edin. Nazarı ve pisliği görüyor musunuz? Nazarı ve pisliği görmeniz lazım arkadaşlar. Neye inanıyorsanız o şekilde davranın. Kurşun döktürebilirsiniz. Yani bu nazarı artık dualarla mı atarsınız bilmiyorum. Bakın üstünüzde pis bir kadının gözü var arkadaşlar. Esmer ve suratı hafiften geniş bir kadın bu. Bunun kötü ve kem gözleri üzerinizde. Bakın bir başarı ve bir iyi haber durumu var. Evrak çıktı burada. Bir başarı ve iyi bir haber var. Uzaktan gelecek mesafeli bir yoldan iyi bir haberiniz var ama bir insan önünde durmuş ve bunu engelliyor arkadaşlar. Suyun enerjisi, mumun enerjisi bakın bana söylüyor. Diyor ki gittiğin yoldan vazgeçme, doğru yoldasın ve sakın pes etme diyor. O kadına arkadaşlar dediğim gibi dikkat edin o kadına. Bir kadın enerjisi çıktı. Gözü hep sizin üzerinizde ve nasibinizi engelleyen bir kadın olarak göründü bu bana.
Koyu renk saçları olan bir kadından bahsediyorum. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Koyu renk saçları var bu kadının. Ve çok yakında aile hayatınızda, izleyenlerinizin çoğunda arkadaşlar, aile hayatında bir laf gibi bir söz var burada. Bir tartışmaya neden olabilir bu söz. Bir dedikodu gibi de yansıdı ancak olmamış bir şey olmuş gibi gösterilebilir. Bu konuda da dikkat edin. Akraba çevrenizden de bu konuda bir tartışma haberi duyabilirsiniz. Yani böyle karşı taraf çok böyle derler ya arkadaşlar, kaşınıyor, duramıyor sanki, bir şeyler öne atmak istiyor sürekli. Bu konuda lütfen dikkatli olun diye ben de sizi uyarıyorum. Ve çok ilerleyen zamanlarda arkadaşlar 2021'in Eylül ayını işaret ediyor bana. 2021'in Eylül ayında birçoğunuzun beklediği nasip gelebilir. Parasal açıdan bir nasibiniz var. 2021'in Eylül ayında arkadaşlar, Eylül'ün 3'ü olabilir, 13'ü olabilir, 23'ü olabilir ama üçlü bir vakitte, Eylül'de üçlü bir vakitte güzel bir nasip, güzel bir haber var gibi görünüyor bana. Hislerim bu şekilde arkadaşlar. Ve aynı zamanda bakın bir yangın olmuş olabilir, bir yeriniz yanmış olabilir. Bu konuda da lütfen eğer olmadıysa dikkatli olun. Birçoğunuzun evinde, hanesinde dumanlar yükselmiş olarak görüyorum. Bu konuya lütfen önemli dikkat edin arkadaşlar. İsminde D harfi, V harfi ve S harfi olan arkadaşlarım, sizler de lütfen yakın arkadaş çevrenize dikkat edin. Yakın arkadaşlarınızdan gelecek bir ihanet durumu söz konusu olabilir. Bir dolandırılma ya da kandırılma da söz konusu olabilir. Altılı bir vakit veriyor bana. 6 gün sonrasına yormak istiyorum. 6 gün sonrası ya da Haziran ayı da olabilir arkadaşlar. 6 gün sonrası ama yakın olarak hissettiğim tarih Haziran ayı da olabilir söylediğim gibi. Bu tarihler arasını baz alın kendi hayatınızda. Burada da hayatınızda bir ilerleme, bir ivme kazanacak hayatınız, bir farklılaşma var hayatınızda bu söylediğim zamanlarda. Yani 6 gün sonrasında da olabilir ya da 6. ayda da olabilir. Bir farklılaşma, bir hız kazanma var. Hayatınızda bir karmaşa var ama olumlu bir karmaşa arkadaşlar. Yani bir hızlılık var hayatınızda. Bir şeylerin başlangıcı olabilir, bir şeylerin telaşı olabilir. Böyle bir durumunuz var, olumlu olarak gördüğüm. Bir telefon haberi var. Çoğunuza bakın, bir telefondan bir haber var. Bu telefondan gelecek haber sizi biraz üzebilir arkadaşlar. Bu konuda da lütfen tedbirinizi alın. Yani böyle bir haber gelirse Kendinizi çok yıpratmayın bu konuyla alakalı diye uyarabilirim ancak. Tabii ki üzücü bir olaysa insan ne yapabilir, ne söyleyebilir? Yakın çevrenize dolaşan bir insan var bakın. Bir erkek gibi görüyorum ben bunu. Yakın çevrenize dolaşıyor ancak size varlığını sanki izini belli ettirmek istemiyor. Sizi uzaktan uzağa böyle izliyormuş gibi geldi bana. Bu yakın çevrenize dolanan erkeğe de yani sizden sanki bir beklentisi varmış gibi, sizden bir şeyler duymak istiyormuş gibi sezdim. Bu erkeğe de lütfen dikkat gösterin. Bu erkek ilerleyen süreçte, yani şu zaman en azından başınıza bela olmasa bile ilerleyen süreçte sanki bu erkek yolunuza bir taş koyabilir arkadaşlar. Yolunuza bir engel koyabilir, bir set çekebilir diye yoruyorum ben bu erkeği. Çünkü olumlu görmedim. Çevrenizi yani sarmak için adeta uğraşıyor bu erkek. Ve olgunca bir erkek arkadaşlar. Bazılarınız işten ayrılmış ya da çıkarılmış olabilir. İş hayatında sorunları olan arkadaşlarım var burada. İş hayatıyla alakalı beklenmedik bir teklif bazılarınızı bulacak arkadaşlar. İş hayatıyla alakalı beklenmedik bir fırsat, bir teklif olarak yorumluyorum sizlere. Birine zamanında verdiğiniz bir para olabilir, bir hediye olabilir, bir eşya olabilir. Bu neyse size geri döndüğünü görüyorum. Bu maddi bir, somut bir şey, elle tutulan bir şey, bir para olabilir, bir hediye olabilir. Bu size geri dönecek. Beklediğiniz, alacağınız varsa bunu da bu şekilde yorabilirsiniz. Size geri döneceğini ben buradan söylüyorum. Bir dilek ve bir murat. Bazılarınızın aklında sadece o olsun, ben başka hiçbir şey istemiyorum dediğiniz bir nokta var bakın. Yüreğinizin en derininde ben sadece bu niyetimin, bu duamın kabul olmasını istiyorum. Hayattan başka da bir şey istemiyorum dediğiniz bir durum varsa bakın hayatınızda, bu konuda arkadaşlar olumlu güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Temiz, berrak, güzel çıkmış. Niyetiniz ve isteğinizle alakalı o tek muradı olanlar arkadaşlar, beni dinleyenlerden tek isteği, tek muradı olanlarda güzel bir haber var ve özellikle de bazılarınızın hayatında bir barışma söz konusu. Bir barışma, yine yüz yüze gelme ve konuşma söz konusu. Kalbi kırılmış, yaralanmış, ihanete uğramış arkadaşlarım var aramızda. Bunlarda da özellikle bu kalp kırıklığı üçüncü kişilerin etkisinden kaynaklanıyor diye falım bana söylüyor. Üçüncü kişilerin, hatta bir kadın enerjisi de olabilir. Bu üçüncü bir şahıs gibi de olabilir ama daha çok karşınızdaki insandan yaşça da büyük bir anne gibi, bir abla gibi olgun bir insanın varlığı sanki ilişkiyi tehdit etmiş, ilişkiye olumsuz etkide bulunmuş gibi de görüyorum.
Bir hayvan besleyen varsa aranızda arkadaşlar, hayvan besleyen varsa hayvanla alakalı bir sıkıntı yaşanabilir ilerleyen zamanlarda. Bu hayvanın sağlığıyla alakalı bir söz konusu bir durum ortaya çıkabilir. Ve bir erkek arkadaşlar, olgun bir erkek, yani yaşını almış bir baba gibi, bir dede gibi böyle tanıdığınız, yani amcanız, bu her kimse yaşça olgun, büyük ve yaşlanmış bir erkek görüyorum burada. Bunun da vücut sağlığıyla alakalı bazı problemler gündeme gelebilir. Bunun da bir hastane yolu görünüyor. Bir ameliyat olabilir. Buna benzer bir şey olabilir. Canınızı sıkmayın. İnşallah iyileşecek bir durum olarak görüyorum. İlk zamanlar evet zorlu bir süreç gibi görünüyor bu hastane durumları, gitgeller, ama sonrasında rahata kavuşacak diye olumluya yormak istiyorum ben. Psikolojik olarak etkilenenler var aramızda. Ruhsal olarak kendini kaybetmiş olanlar, ara ara böyle öfke nöbetleri geçiren arkadaşlarımız varsa aramızda. Arkadaşlar 7 Ayetel Kürsi'yi lütfen okuyun. Ayetel Kürsi bir mucizedir. Bunu okuyun. Kendi üzerinize okuyun lütfen. Kendi kendinize iç sesinizle okuyun. Mırıldanarak okuyun. Nasıl isterseniz. Türkçe manasını, Arapça manasını hiç fark etmez. Nasıl okumak istiyorsanız o şekilde okuyun ve bu duayı kendinize gönderin. 7 tuz tanesine, 7 tane tuz tanesine Ayetel Kürsi'yi okuyun ve bir suya katın arkadaşlar. Bu suyu için şifayı ve enerjiyi aynı anda hissedeceğinize söz veriyorum. Bunu yapın, deneyin arkadaşlar. Göreceksiniz. Hayatınızda, zihninizde ve ruhunuzda bazı şeyler olumluya dönecek. Şansınızın açıldığını ve olumsuz ruh halinizin gittiğini göreceksiniz. Lütfen bir deneyin diyorum ben size. Kalabalık bir grubun size doğru yaklaştığını söyleyebilirim. Aranızdan bazılarına arkadaşlar kalabalık bir grup geliyor. Yani bir aile ziyareti olabilir, bir akraba ziyareti olabilir ve ama burada bir olumsuz durum var. Yani bunun adını şu an söyleyemiyorum, sezemiyorum ama bu kalabalık insan çevresinde olumsuz sıkıntı yaratacak bir durum var. Bu durumun içinde kendinizi bir anda bulabilirsiniz diye sizleri yeniden uyarıyorum. Kendine sağlam bir yoldaş arayanlar var aramızda. Kendine sağlam bir dost, sağlam bir eş, sağlam bir yoldaş arkadaşlar. Neye yoruyorsanız, hangi sıfata yoruyorsanız yorun. Bu sağlam yoldaşı bulmak için verdiğin çabalar, Sen nefesini, son nefesini vermeden önce fal bana diyor ki bu konuda gayretine devam etsin. Bu sağlam yoldaş, sağlam eş fikrinden çıkmasın, bundan vazgeçmesin. Bu onunla karşılaşmak için kaderindeki zamanı bekliyor. Bu konuya, bu söylediğime özellikle lütfen dikkat edin. Bunu es geçmeyin diye söylüyorum sizlere. İsminde K, S ve yeniden S arkadaşlar. K, S, L harfi olan, hatta M harfi olan sevgili arkadaşlarım, beni izleyenlerden isminde, soy isminde hiç fark etmez. Bu harflerden olan varsa sizin üzerinizde de Arapça yazılmış bir yazı var arkadaşlar. Oo, net bir şekilde Arapça yazılmış bir yazı var. Belki bazılarınız muska taşıyor, belki bazılarınız bazı hocalarla görüşüyor. Bilemiyorum bu neyse, bu Arapça yazı. Belki de sizin haberiniz yokken size yapılmış bir şey de olabilir. Bu Arapça yazıyı derhal ve derhal direkt yok edin diye sizlere söylüyorum. Arapça yazıyı lütfen üstünüzden yok edin. Özellikle bu ismini, harflerini saydıklarım. İsminde G harfi olanlar da var. Bunlar da lütfen bu Arapça yazı varsa bunu yok etsinler. Belki de bilmediğiniz bir yerde olabilir. Buna da dikkat edin. 9 gün, evet. 9 gün veriyor. Aynı zamanda 9 gün sonrasına yoralım o zaman arkadaşlar. 9 gün sonrasında üst üste gelecek bazı durumlar var. Yani bir anda hayatınız tabii dedim ya ivme kazanacak, hız kazanacak ama bu 9 gün sonrasında özellikle belli başlı konuları ard arda düşünmeniz, ard arda çözüm bulmanız gerekebilir. Sorumluluklarınızın arttığı bir 9 gün sonrası var diye yoruyorum ben bu faldan. İsmi böyle Erkan olan arkadaşlarım, Erkan, Tahsin, bu tarz bir isim varsa belki Emir, Emre, yani ismin şu an Serkan olabilir. Ve bu tarz tanıdıklarınız ya da sizin isminiz de buna benziyorsa böyle bir isim de kaderin de olumsuz bir dönem yaşıyor olabilir şu anda ve olumsuz bir süreci var. Nasıl bir süreç bu? Bir şeyler bu insanın hayatında bir şeyler bitiyor. Yani bu tarz bir isim arkadaşlar. Bu isimlerin harflerine de dikkat edin lütfen. Sizin isminizde de bunlardan yoğunca varsa bu harflerden kendiniz için de alabilirsiniz bu söylediklerimi.
Belli bir zemin kayması yaşanacak. Yani yeniden bir inşa dönemi var bu insanların hayatlarında. Evet, kesinlikle yeni bir inşa dönemi olacak. Bir şeyler hayatlarında tamamen bozulacak ve yepyeni bir hayata adım atacak diye seziyorum. Yani olumsuz bir süreçten geçecekler ancak olumluya dönecek her şey. Sıfırdan başlama durumları var bu insanların. Evet arkadaşlar, falı burada kapatıyorum. İnşallah kendinizden bir şeyler bulabilmişsinizdir diye umut ediyorum. Falı kapatıyorum, hislerimi kapatıyorum arkadaşlar ve dinlenmeye alıyorum kendimi. Kendinize iyi bakın. Yeni bir falda görüşürüz. Desteklerinizi esirgemeyin. Instagram'dan ve YouTube hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medya danışmanım 7/24 aktif arkadaşlar. Sizlere gerekli sorularınızı yanıtlayabilir, gerekli cevaplarınızı verebilir. Bizden şifa bulan, sesimizden, nefesimizden şifa bulan, sözlerimizden şifa bulan herkese sonsuz teşekkürler. Ailemize katılanlara ve yeni katılacak olanlara da şimdiden sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Yeni videoda görüşürüz. Hoşça kalın.